Merhaba arkadaşlar, ben Tuğrul ve bugün sizle yeni bir Pokemon Hackli oyun tanıtımındayız. Ee, evet, bu yeni bir oyun. Karşınızda Pokemon Advanced Adventures. Oyunda bizim güzel Gary'miz, yani sizin anlayacağınız dilden Green, kötü bir adam oluyor. Aslında buradan başlama oyun, şurada aşağıdan başka bir köyden başlıyor. Pikachu ile başlıyoruz, sonra işte ben Pidgey yakaladım. İşte G M'deki adamlar e, kötü, yani Gr-, Gary'nin, Green'in şeyleri, kötü adamın yardımcıları. İşte az önce Brock'u aldım, yendim. Adamda bir Tauros var, tankın önde gideni. Yani zor oldu. Tabii Pikachu ile zor oluyor. Aha bu ne? Zangoose, yuh. What the fuck? As bin şeref. Kola bak lan. Adamın her attığı büyük ihtimal şey gelecek. Ne oluyor abi? Abi yapma abi. Ee. Oğlum bu hayvanın demir tipi olması lazım. Kolu demirden bunun. Hala Leer atıyor ya, bakma. Bakma oğlum, bakma. Al, yendim, ne oldu? İstemiyorum zaten Zangoose. Ve Pokeball'dan çıktı kendileri. Ha. Şimdi bak, ben nereden gideceğim? Onu çok merak ediyorum. La oğlum çekil ya. Geçebilir miyim? No, hey, hey. Ha, sekizinci şeyi yenmem lazım. İyi, ben birinciyi yendim. Pardon, sekiz tane yenmem lazım. İyi, ben Brock'u aldım. Nice. Badge'imi de vermedi ama. <laughs> Şimdi kim önde? Pikachu. Çok açım. Pikachu. Pikachu. Iı, ıı, tamam gidiyorum peki. Skette ey, çok tatlı bir Pokemon'dur. Bekliyoruz. Bu galiba Fire Red ya da Leaf Green şeyi, e, hack'i. Fakat bu tür hackleri seviyorum. Bu güzel hikayeleri oluyor genellikle. O yüzden bugün bunu çekiyorum. Ee, ve ayrıca elimde daha dört tane daha var. O dördünü de yayınladıktan sonra Egglocke dışında yüklediğim bütün şeyleri size atacağım. Linkleri oynamanız için topluca. Fakat sizden bir şey istiyorum. Ash Gray istiyorsunuz. Ve Ash Gray çekmem için de benim, ee, Oyuna tekrar başlamam lazım. Eğer Ash Gray istiyorsanız, hani izle, izlenme varsa ve isteniyorsa bu, e, şeyin altına, bu videonun altına üç, iki, hadi üç demeyelim, ikiden fazla beğenme gelirse, e, Ash Gray'e tekrar başlarım ya da devam ederim, bilmiyorum, belli olmaz. Yani eğer bu, bu hafta içerisinde, yani şeye kadar, pazar gününe kadar iki tane beğenme gelmezse, e, arkadaşlar o, bu, bu videonun altına, başka videolara değil, bu videonun altına iki tane beğenme gelmezse ya da daha fazla Ash Gray çekmem. Haberiniz olsun. Sonra bozuşmayalım, ben buradan gideceğim, gidemeyeceğim. Çünkü yorum yazın diyorsun, yorum yazın diyorum, yazmıyorsunuz. Sonra ben istemeyince yazıyorsunuz. Yani an-, yanlış anlamayın da hani bir şey soruyorum ona yazmıyorsunuz. Ee, sormuyorum işte oyuna devam et de yazıyorsunuz. E, tabii insan şey oluyor biraz, hani benim sorduğum niye soruya cevap vermiyorlar gibilerinden, ya şey yapıyorlar, acaba beni siklemiyorlar mı gibilerinden bir şeye kapılıyor insan hani. Ee, kötü bir duyguya kapılıyor. Süper. O tek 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 atarım tek. Şu an hızlı moddayım. Space'e bastım. Uzaydayım. İnceyi anlayanlar anladı. Abi çok iyi. Ha. Hmm. Orada buradan gideceğim. Wormhole. Böcek Pokemon'larından nefret ederim. P G. Ben de işte bir tanıtım çekiyorum. Ya şey aslında. Önce şey sandım. Ya oynayınca oynayan oynayan olursa. Öncelikle şey sandım hani, e, siz söyleyin. Önce bir tane Pikachu gördük kapıda, onu aldık. Nereden bulduysak Pokeball'unu, o farklı bir konu. Aa, bir dakika. Burada ne var abi? Sen beni niye buraya getirdin ya? Bu ne ya? Hiçbir şey yok burada. Ben niye buraya geldim? Buradan mı gideceğim? Ya fuck you ya. Gidiyorum ben ya. Sen kimsin? <gasps> Ah, ben bunu yakalarım. Pişik type. Yakalarım. Yerim, bitiririm. Ya yakala. Ölmedi. Abi kalpten gidiyordum.
Pokeball. Tananana. Baya kasmak uzun sürüyor ya. Çünkü aa, Rocky, Brown Pokemon'ları on level'dı zaten, Tauros dediğim gibi tank. Stanley da vardı bir tane, o da zor bir rakipti. Yani iki tanka karşı biraz zorlandı tabi. İki tane Pokemon. Biri Pidgey hani, diğeri de Pikachu olmak üzere. Ee, videonun respawn şeyiyle, siz söyleyin tabiriyle S ile başlayıp X ile biten şey. Ee, bu arada yirmi iki oldu. Os bin şereftir git. Oha. Oha bir dakika. Oha bir dakika. Oha one minute, şunu böyle ka- kaydıracağım iki dakika. Oha. Save. Yok buna değil. Buna. Oha. Hop düzelttim. Abi tek atarım la ben buna. Bug type. <gasps> Aa iki can varmış. Quick attack. Hani save ettim değil mi? Ölme ölme ölme. Ölmedi. Oha çok iyiyim. Aa müthişim. Gördüğünüz gibi Bulbasaur'da yakalanabiliyormuş. Charmander abi yakalayamadım. Great Ball atacağım. Dur ondan önce ondan önce. Hop hop. Aklıma gelmişken. Ay, abi heyecanlandım ya. Ya illa Pikachu'yla başlamıyorsunuz. Bir Bulbasaur yakalayabiliyorsunuz. Acaba ileride Charmander yakalanır mı bilmiyorum ya da Squirtle. Ha bu arada altıncı bölümde, yani çekeceğim diğer dördünde, şimdi altıncı olacak son çekeceğim. Oradan istediğiniz bir taneyi seri yapacağım. Egglocke olmaz büyük ihtimal. Egglocke sıkıntı çünkü. Dediğim gibi hani videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ee, şey olduğu, sorunu olduğunu. Ben Bulbasaur level basacağım. Za. Ya o açıdan abi bulamadım bu potu, aklıma gelmedi. O açıdan Egglocke dışındaki diğerleri olabilir. Ben de diğerlerini daha oynamadım. Bu sabah yükledim, bu sabah oynuyorum. Ben de ne olacağı hakkında bir fikrim yok şu an. O yüzden size bir şey söyleyemem. Shiny Gold çekemiyorum. Çünkü annemde değilim. Bunu otuzuncu kez söylüyorum. Hatırlatmakta fayda var. <sighs> Ve videomuzun sonlarına yaklaşmaya başladık. Jigglypuff. Tanışak. Jigglypuff, Jigalu. Çok güzel bir sesim vardır arkadaşlar, biliyorum. Hiç söylememize gerek yok. Ay.
Bu arada beyler, e, ikinci bir şey daha soruyorum. Beyler bayanlar, hem videonun sonuna geldik aslında. Burada sormamam lazım. Poke M M O oynayanlar. Oynayan var mı Fire Red Rom'unda? Varsa söylesin, beraber oynayak. Ama onda da para şeyi çok kötü olmuş. Yani altmış dolarla başlıyorum. Hı amına. Ve arkadaşlar bu da bu kadar. İşte gördüğünüz neyin ne olduğunu. Ee, sizi seviyorum. İyi günler. Bay bay. Görüşürüz bir dahaki bölümde.